Hadi hadi. Bugün çok stresli bir gün.
Cruise'un Cruise'un arka balataları niye ters taktın sen?
Heh, hadi sen bunu açıkla.
Hadi, hadi cevap ver hadi.
Hadi açıklayalım.
Ümitçi.
O öyle değil ya. Ben farklı bir şey denedim orada.
Nasıl yani?
He, ses yapar yapmaz diye mi?
Tabii. Tabii kesinlikle.
He, spontane bir şey.
Bu şey yani yapıyor ya, kıvılcım
Ama
Zar zor tutturdu abi.
çıkartıyor.
Frene basınca tekerlerin içinden kıvılcım çıkacak mı diye baktım. Çıkarıyor ama.
Modifiye, modifiye falan seviyor.
Cruise'da ben farklı şeyler deniyorum biliyorsun.
Evet, değişik.
Geçen şey,
Uçabiliyor mu?
Uçabiliyor mu?
geçen şey, şey uçabiliyor mu diye falan filan denemeye çalışmış.
Kanat taktık geçen.
Ama Cruise'un uçmadığını...
Geçen kanat taktık.
Normal arabayı herkes yapar. Biz uçan araba yapmaya çalışıyoruz.
Değil mi?
He.
Uçan araba yaptılar.
Uçuyor muymuş?
Yaptı.
Çok oldu, çok oldu.
<laughs> Uçtu da inmeyi bilmiyor.
Şimdi şey deniyor. Kıvılcım çıkaran tekere frene bastın mı tekerlerde
Ya mantıklı ama
Kıvıl.
kıvılcım çıkaran araba yap.
Ama eski değil mi?
ya mantıklı.
O da önceden bir şey vardı böyle.
Oraya şey çakmak taşları var ya, çakmak taşlarından koyacaksın oraya.
Ha.
He.
Basacaksın, çayır çayır ateş çekecek.
Car car.
Alev püskürtmeye gerek yok.
Baltayı bana ters takma ya.
Tamam canım, senlik bir şey yok. Niye balatayı ters taktın? Onu söyleyeceksin, tamam. Biz şimdi yorum yapıyoruz.
Tamam, bunu açıkla.
Ya ben
Düzü, her, düzü herkes takar ya.
Hayır, bunu bunu açıkla.
Abi düzü herkes takar.
Ama nasıl taktın? Açı da ters anasını satayım. Nasıl çekişle vurdun mu?
normalde kova, kova bu şekilde ters kova takmış.
Çekişliyordu abi. Çekişliyordu abi.
Tornavida çekiç sökülüyordu böyle
Merkezde
<laughs>
çat çat çat.
ters, merkezi ters takması lazım.
Merkezlerin yerini değiştirdim.
Orada merkezde ters takması lazım.
Adam sanayiye yeni boyut getirdi dedim, adamı şey yapmayın dedim ama.
Ben dedim geçen arkalarda disk ya bunun. Kampana takmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun?
<laughs> O Şahin'den kalma o Şahin.
Yor Zaten sabah yeni uyanmışım.
Ben diyor seni bekliyorum diyor.
Kaldırımda uyuyakaldı.
sekiz on yedide mesaj atmış, sekiz on yedide arıyorum daha uyuyor. Tamam diyor, hazırım diyor.
Hayır abi.
Paşa.
Sen buçukta geldin üç dakika dedim. Ben indim beş dakika daha seni bekledim.
Araba benim arabam normalde ben Mustang'de gelecektim. Akü bitmiş. Golf aldım geldim.
Baba, baba akü yok.
Neyin aküsü?
Mustang'in aküsü.
Mustang.
Akülü araba mı o? <laughs>
Pardon.
Bu Mustang'i de arızalanıyor.
Efendim. Efendim kardeşim.
Dün de gitti abi.
Abi senin arabaya başlıyoruz birazdan.
O arabanın teybi bozuktur o zaman. Ya bir yerden elektrik çekiyordur.
Az kaldı.
Olabilir.
Ge- geliyor musun sen?
Bir zaten çekiyor.
İçerideki arabanın sahibi aradı.
Efendim?
Ha?
İçerideki arabanın sahibi galiba.
İçerideki arabanın sahibi aradı.
Ha.
Sen gel ben de sökmeyelim mi?
Tamam, sen şifayı buldun, hayırlı işler.
Evet.
Söktük.
Tamam abi. Sen gel de elemanlara bir sorayım bak. Tamam abi bakayım haber vereyim sana. Tamam hadi görüşürüz.
Söktük. Ne olacak?
Abi içerideki arabanın sahibi geliyor. Ben gelmeden başlamayın da diyor. Bir bakayım ben diyor.
Neye bakacakmış sanki? Atom mu parçalıyorsun?
Bilmiyorum adam geliyormuş. beş dakika on dakikaya oradayım diyor.
E söktük birazcık.
Yoldan çıkıyor. Nasıl?
Söktük biraz.
Söktük mü?
He.
Gelince bir şeyler uyduracağız artık.
He?
Çocuktan haberi yokmuş falan filan diyeyim ben.
Tamam. Bana musallat etme.
Abi sen ilgilen. Biraz sıkıntılı bir adam.
Ne? E ben bugün sıkıntılı gün yaşadım zaten.
Şey yani sıkıntılı biraz şey biraz hani
Ben bugün
Hassas mı?
hassas, çok hassas.
sevgilimde, sevgililerimden ayrıldım falan.
Gerçek.
Vay.
Toplu mesaj attım falan. <laughs> Çok böyle şey.
Hepsi. Gelecek abi yapacak şu on dakikaya geliyormuş.
Depresyondayım.
Ona göre sen ilgilen.
Vallahi.
Ümit de ilgilensin.
Ona ne diyelim, bir şey diyelim ya.
Yalnız Ümit balatayı ters takmasın bu sefer.
Ben. Ha yok. <laughs>
Yok bir ön tarafta motorla ilgileniyor.
Ön balataları değiştireyim ben.
Tamam, o zaman problem yok.
E tamam, ne yapılacak?
on dakika geliyor işte abi.
Ne yapılacak?
Arabanın neyi vardı ki?
Motor bir şey...
Motor değişecek falan filan bir şeyler dedi. Motor değişecek dedi. Siz hafiften başlayın ya, gelince anlatırız, izahını yaparız. Ümit'le beraber sökün.
İyi bakalım. İyi inşallah.
Biz Muttalip şey e, Barış şeyi sökeceğiz, Captiva'yı tamamlayacağız, onu çalıştıracağız.
Hayır hayır. Ya benim anlamadım. Benim kafaya bak. Ben gelmeden arabaya başlamayın. Açık kalp ameliyatı mı yapacağız yani ne? Sökeceğiz.
Abi bazıları böyle yani, yapacak bir şey yok yani.
Sorgulama yap diyorsun yani.
Yani sorgulama yap gibi.
Tamam gelince ben ben gelince ben bir yap.
Yani gibi sorgula da az sorgula. <laughs>
<laughs>
İnşallah ben gelmeden arabayı sökmemişlerdir. Bir de söyledik yani, umarım düzgün olur işte.
Her sabah yediyi on beş geçe.
Cümleten selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamlar.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldin.
Abi merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz abi.
Efe Bey, Alp Usta, Muttalip Usta, Ümit Usta, Barış Usta.
Memnun oldum. Son ne yaptık bizim arabayı?
Abi bizim çocuklar biraz başlamışlar.
Başladınız mı? Sökmüşler mi?
Aracın sahibi mi?
Evet, evet.
Aracın, aracın sahibi.
Aydoğan abi tam bilgi veremediği için hani oraya liste asılıyor bize normalde.
Söktünüz mü aracı?
Hani iş emri olarak. Hani bize dediler ki motoru değişecek diye, sıkıntı var diye.
Evet de ama ben gelmeden sökülmesin o.
Ama sizin aracı geldiğinde şeydi. Bizim bilgimiz yok, siz sonradan aradınız.
Neyse çok söküldü mü bari?
Yo fazla bir şey yok ya zaten. Ya zaten sizlik bir şey de yok.
Yani
Biz sadece değiştireceğiz yani.
ama ben biraz hassasım bu konuda. Ben görmek istiyorum yani. Başında durmak istiyorum aracımı. Ee, yani kırılan, deforme olan falan bir parça oldu mu sökülürken?
Tamam. Yo şu an bir şey yok.
Benim görmemde sakınca var mı?
Soketler falan yerinde. Yo birazdan başlayacağız zaten. Yani devam edeceğiz, başlayacağız derken zaten.
Yani başladığın zaman ben de orada olayım da haber verirseniz bana da sevinirim.
E, tabii tabii tabii. Çay kahve ne içersiniz?
Teşekkür ederim. Şimdi bir şey almayayım, teşekkür ederim. Daha sonra belki.
Tamam. Tamam. Barış takımlar hazırsa başlayalım. Yani devam edelim yani.
Ha, hazır abi.
Tamam. Okey. Ben işe geçiyorum.
Siz mi sökeceksiniz? Arkadaş sökecek.
O başlayacak da hani ben devam ettireceğim ya.
Asistan olarak.
Asistan bir şey.
Arkadaş çırak mı? Usta siz misiniz? Ben onu anlayamadım.
Yani usta ben oluyorum.
O zaman siz başlarsanız daha sevinirim.
Tamam, tamam, okey.
Teşekkür ederim.
Tamam. Oğlum adam kıl zaten. Tamam mı? Akşam akşam bizi uğraştırma, soket moket kırma bak.
Tamam abi. Tamam abi.
Adam başımıza dikilecekmiş. Ben onu bir şekilde göndereceğim zaten.
Tamam abi.
Akşam akşam Aydoğan abi bize de iş git.
Abi gönder de.
He?
Gönder de başımızdan abi.
Hallet, hallet, halledeceğiz, halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Oğlum çattık akşam akşam ya. Getir Barış.
Tamam abi.
Hadi, hadi.
Abi takımlar hazır zaten, hazırladım buraya.
Tamam, çattık akşam akşam.
Tamam hadi sökelim. Hadi sökelim. Getir abi. Tamam sizin müdahale edeceğim şimdi motora.
Tamam ustam, ben buradayım, sıkıntı yok.
Niye o şey yapmanıza da gerek yok. Biz zaten hani hallediyoruz, ayakta durmayın.
Teşekkür ederim de ben Aydoğan Bey'le önceden görüştüm. Ben hassasım biraz, seyretmek istiyorum. Sizin için mahsuru var mı?
İnanın bir mahsur yok da inanın biz başkasının aracı veya herhangi bir şey olduğunda daha da çok hassasız.
Tamam.
Bazen. Teşekkür ediyorum. Onun yeri burası. Tamam. Kapat abi. Al.
Abi takım burada.
Tek T sekiz getir abicim bana. Bizim değişecekti değil mi?
O neydi tam? Tabii, aynen öyle.
Tamam.
Buyur abi.
Halledeceğim. Çevir. Şöyle.
Bunlar da zor oluyor herhalde. Motorun değişmesi daha aşağıda mı?
Yani motorla ilgili sıkıntılı var dediler. Motorla ilgili sıkıntıyı görmek için motoru sökmem gerekiyor.
Evet işte baz, bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor.
Tamam, ben bilgilendirme formuna göre devam ediyorum. Şu anda hani genelde müşterilerden yanlış bilgiler alıyoruz.
Kardeşim sen dokunmazsan usta şey yapsın.
Barış sen elleme, ben tek tek vereceğim parçaları sana.
Bunlar çalıştırsana.
Tabi orası ne? Hava filtresinin ayağı.
Alayım mı abi?
Hava filtresine varana kadar mı sökülüyor buralarda?
Yani motor değişecek dendi.
Tamam ben karışmıyorum ustanın işine, tamam karışmıyorum.
Ben de ona göre. Tamam, teşekkür ediyorum. Arabanın üstüne takı koyma Barış lütfen. Teşekkür ederim.
Kardeşim şunları da alabilirsen eğer. Sana zahmet.
Alayım abi.
Plastik parça ya, ağır demir zarar falan verir.
Evet abi.
Barış, bu işlemin iki kişi yapılması lazım. Yapması lazım.
Tamam o zaman arkadaş dikkatli olsun da.
Tamam.
Aman aman hocam aman. Ustacığım kırmadan. Bir zarar vermeyelim de.
İsminiz neydi?
Mehmet.
Evet. Mehmet Bey, yeterince hassasız zaten biz bu konuda. Barış sen bırak. Sen bırak.
Tamam.
Sen şunları tut.
Çok sürtmeyelim şeye de, motor bloğuna da. Biliyorsunuz hassas bunlar. Mikron ayarlar yani.
Hani işinizi öğretiyor gibi olmayayım ben size ama.
Doğru diyorsunuz. Doğru, çok mantıklı geldi bana. Şimdi biraz düşündüm.
Evet, yani hassas çekelim size zahmet.
Tamam, şöyle narin narin.
Evet lütfen.
Yan yana koymalar şunları. Şöyle tek tek ayır onları böyle.
Yani benim bildiğim hani onların böyle bir yumuşak bir yüzeye bırakılması gerekiyordu.
İşte bazen bildiğiniz gibi değil ama öyle yapalım biz yine de. Biz yine de öyle yapalım. Tabii.
Yani benim daha önce görüştüğüm ustalar öyle yapıyorlardı en azından.
Doğru. Bir de her yiğidin hani yoğurt yiyişi diye bir şey var ama
Ama bir işin bir doğru yolu vardır yani.
Yağlamanın şeyini montar abi.
haklısınız.
Ya şey bu.
Onları da koyalım.
Sen yağ sistemini açtım hani.
Bir şuraya bez serelim.
Sökerken gözümüz, gözümüz kapalı söküyoruz abi zaten burada. Ne işi var alemin?
Tamam, oldu şimdi.
Teşekkürler. Aman, aman yavaş. Aman yavaş lütfen.
Tamam.
Yavaşça bırakın. Teşekkürler.
Tam daha sürecimiz daha devam ediyor.
Tamamdır. Ben, benim için şey yok. Orada ne yapıyoruz usta?
Soketleri çıkartın, evet.
Motorun soketleri mi?
Motorun soketlerini almam lazım ki motoru çıkartabileyim.
Anladım. Ama bak radyatör şey olacak. Delinecek falan.
Yok tamam, bu önünde zaten plastik kaplama var. Siz şey yapmayın. Yani rahat olun. Direksiyon bende.
Kardeşim şöyle çekilir misin? Ben ışığı göremiyorum. Usta o soketler ne soketleri? O mavi olan mesela.
Oksijen sensörü, bu eksentriğin konum sensörü, bunlar yani.
Bunların hepsi sökülmeli ha. Usta.
Mehmet Bey, siz artık yukarı çıksanız.
Ama ben durmak istiyorum burada.
Yok Mehmet Bey, biz yukarıya salon falan yaptık. Oyun salonu, bekleme salonu, dinlenme salonu. Lütfen siz çalışma alanını artık terk eder misiniz? Lütfen, çalışamıyorum daha fazla.
Ama hassas olun olur mu lütfen?
Tabii.
Ben yine gelirim ama ara sıra.
Tamam, tamam Mehmet Bey.
Sana göndermeyi abi. Abi sinema salonumuzda ne, ne izlemek istersin?
Ben yalnızca belgesel ya, sana zahmet.
Peki abi. Ben buna bir at belgeseli açayım da görsün belgeseli.
Karşım, atları da çok severim ha. Nasıl bildin?
Abi tarzından bildim ya. Ne diyorsun abi?
Tarzının nesi var ki onu anlamadım ben.
Abi ne bileyim yani böyle Sen de onu gördüm yani. Atları sevdiğini tahmin ettim.
Sen adamsın bak. Sana başta kanım ısınmamıştı ama şimdi ısındı.
Benim de abi. Abi sana atlarla iyi eğlenceler. Ben aşağı geçiyorum.
Sağ ol kardeşim, tamamdır.
Aydoğan abi ya.
Efendim canım.
Bu cinsi nerede buldun?
O bizi buldu ya.
Abi nereden buldun ya? Çocuğu göndermiyor. Burada ucundan bir şey tutuyor, laf ediyor.
Abi bazıları öyle katlanacağız, yapacak bir şey yok.
Bazıları da öyle değil abi. İşimi yaptırmadı. Adamla en son burun buruna öpüşecek gibi olduk ya. Adamı zar zor yukarı gönderdim.
Alp her sabah kahvaltıda havyarı yemesini biliyorsun. Ekmeğe sürüyorsun sürüyorsun havyarı yiyor. Ya bazılarına katlanacaksın yani.
E tamam da abi böylelerinden para kazanacaksak kazanmayak yani ya.
Nasıl kazanmıyor?
Yok abi ya. Valla böyle müşteriyle beni bir daha muhatap etme ya. Nerede cins, kıl, uyuz müşteri var bana veriyorsun. Tamam insan ilişkilerim iyi olabilir.
Abi
De ben artık iyi olmak istemiyorum. Artık kötü adam benim Aydoğan Doğan.
iyi de müşterilerin yüzde yetmiş üçü böyle abi.
E tamam o zaman artık siz ilgilenin. Ben daha ilgilenmiyorum.
Abi yapacak bir şey yok. Yapacağız yani.
Benim be. Oo kırk beş dakika olmuş ya. Bunlar ne yaptı ki? Zaten usta da ters bir şeye benziyordu. Bir bakayım aşağıya ben ya. Usta. Ne konuşmuştuk? O arkadaş ne yapıyor orada?
Barış buraya gel. Zaten işimiz ya bitti sayılır. Birazdan sıkıntıyı çözeceğim.
Bitti mi? Bitti.
Ya birazdan.
Bitsin artık ya. Usta motor nerede? Bu benim motorum mu?
Evet.
Evet.
Usta senin motorla ne işin var?
Bana motor değişecek dediler.
Evet abi, silecek motoru.
Aydoğan abi.
Aydoğan Usta.
Aydoğan Usta.
Ne oldu?
Aydoğan abi motorun burada ne işi var?
Motor sökülecek dedin.
Evet abi.
Söktüler.
Evet abi motor değişecekti de silecek motoru. Arabanın amına koymuşsunuz amına. Lan şu motorun haline bak ya.
Abi senin silecek motorun muydu ya?
Evet silecek motoru.
Vay anam ya. Kadere bak ya.
Birader ne şekilde toplayacağım bu motoru?
Abi şöyle şöyle böyle koyarız.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Artık kurgumuzu bitiriyoruz. Bugünkü yaptığımız iş tabii ki de silecek motorunun arızası değildi. Aracın motorunda sıkıntı vardı. Normalde biz zaten iş emriyle çalışıyoruz. Öyle bir hata yapma ihtimalimiz yok. Sadece kurguydu. Şimdi e, bugünkü sıkıntımızla ilgili Aydan ustamız bizi bilgilendirecek.
Merhaba arkadaşlar. Aracımız Chevrolet Cruze bir altı benzinli L P G'li motorumuz. Motorda e, yağa suya karıştırma olayı vardı. Motoru sökme sebebimiz oydu. Söktükten sonra gördük ki blok üzerinde çatlamalar var. E, yağı suya karıştırıyor. Bunun için komple blok değiştireceğiz. Motoru bu şekilde söküyoruz. İlk önce üst silindir kapağını söküyoruz. Ondan sonra bu şekilde bloğu söküyoruz. Pistonların olduğu, diğer aksamların olduğu bölgeyi söküyoruz. Bunu biz yarın e, kaynağa göndereceğiz. Olursa tekrar getireceğiz, temizleyeceğiz. Gerekli şeyleri rektifeci yaptıktan sonra biz de montajını yapacağız. Araca çalıştıracağız ve müşterimize teslim edeceğiz.
Ne kadar çok sonra dedin ya.
Sonra mı çok dedim?
Çok dedin ya. Hadi gidelim daha yeter.
Tamam. Yeter, boş ver.